Arkadaşlar, şimdi başından sonuna ilk oyunumuzu yapacağız. Oyunumuzda bir jeti kumanda ediyoruz ve zeplinleri vurup yıldızı kapmaya çalışacağız. İzleyelim. Arkadaşlar, bu bölümde en başından bir oyun yapacağız. Bu gördüğünüz oyun alanını ben daha önce hazırlamıştım. Şöyle kısaca üstünden geçersek, gördüğünüz gibi böyle serbest bir oyun alanı modelledim önce. Zemin fırçasını kullanarak oyun alanının farklı bölümlerini farklı renklere boyadım. Ve yukarı aşağı aracını kullanarak da tepeler yarattım. Bu tepelerin üzerine nesne aracını kullanarak ağaçlar ve kayalar ekledim. Böylece üzerinde oyun oynayabileceğim bir alan elde ettim. Şimdi birazdan şöyle bir oyun hazırlayacağız. Öncelikle biz bir jet uçağını kullanıyoruz. Hemen ekleyelim. Bu gördüğünüz mavi jet uçağı bizim kullanacağımız uçak. Bu jet uçağıyla havada uçmakta olan UFO nesnelerini ve zeplin nesnelerini vurmaya çalışacağız. Sonra iki tane UFO'nun koruduğu yıldızı ele geçirip oyunu kazanmaya çalışacağız. Mavi renk zeplinleri vurduğumuzda ve mavi renk UFO'ları vurduğumuzda 5 puan kazanacağız. Oyun alanında uçmakta olan bir tane kırmızı zeplin olacak. Kırmızı zeplini vurabilirsek 20 puan alacağız. Eğer kazara ağaçları vurursak her vurduğumuzda 5 puan eksilecek. Yani ağaçları vurmak istemiyoruz. Uçan mavi zeplinlere ya da mavi UFO'lara çarparsak yine puanımızdan 5 puan eksilecek. Ve kırmızı zepline çarparsak da puanımızdan 20 puan eksilecek. Eğer puanımız 0 puanın altına düşerse oyunu kaybetmiş olacağız. Ve bu arada yıldıza ulaşmayı başarabilirsek de oyunu kazanmış olacağız. Şimdi programlamaya başlayalım. Bütün bu söylediklerimi jet uçağının programına tek tek eklemem gerekiyor. Bunun öncesinde yine ön hazırlık olarak ağaç nesneleriyle ilgili şöyle bir ayarlama yapıyorum. Ağaç nesneleri vurulabilirler ama çok fazla vurulursa ekrandan silinmemeleri için ağaç nesnelerini yaralanmaz hale getiriyorum. Aynı şey kaya nesneleri için de olacak. Önce bütün ağaçları yaralanmaz hale getiriyorum. Burada bir ağacım var.
Onu da yaralanmaz yaptım. Bir ağaç da burada var. Gördüğünüz gibi bu ayarı her ağaç nesnesi için tek tek uygulamak gerekiyor. Burada da iki tane ağaç görünüyor. Ayarları değiştir. Yaralanmaz. Bu ağaç için de yine ayarları değiştir ve yaralanmaz. Peki gördüğünüz gibi birkaç tane de kaya ekledim etrafa. Bu kayalara çarparsam ya da onları vurursam ne bir puan kaybediyorum ne bir puan kazanıyorum. Ama kayalara çarptığımda kayaların hareket etmemesi ve onları vurduğumda yok olmamaları gerekiyor. Dolayısıyla yine ayarları değiştir bölümünde yaralanmaz ve hareketsiz hale getirdim. Diğer bir kaya için de yine baktığımızda yine yaralanmaz ve hareketsiz hale getirdim. Kayayı da yaralanmaz ve hareketsiz hale getirdim. Böylece kayalara çarptığımda kayalar yerlerinden oynamayacaklar. Kazara vurursam da bu kayaları ekrandan silinmeyecekler. Hatta belki bu kayaların arkasına saklanabilirim. Benim için bir de böyle bir avantaj da olabilir. Şimdi jet uçağının uçuşunu programlayalım. Sağ klik yaptım. Programla bölümünde klavyede WASD tuşlarını kullandığımda jet uçağım hareket etsin. İleriye doğru ve biraz da çabukça hareket etsin. Oyunu denediğimde görüyorsunuz uçakla böyle uçabiliyorum. Programlamaya devam edelim. Sol mouse klik yaptığımda ateş etsin. Fişekler fırlatacak ve ileriye doğru. Sağ mouse klik yaptığımda ateş edecek. Bu sefer füze fırlatacak ve ileriye doğru. İleriye doğru. Ve fırlatacağımız füze düz gitsin. Deniyorum. Sağ klikle fişekler, sol klikle füze. Evet, gördüğünüz gibi ağaçları vuruyorum ama ağaçlar ekrandan silinmiyorlar çünkü yaralanmıyorlar. Aynı şekilde füze attığım zaman da herhangi bir etki yok. Kayalara çarptığımda kayalar da kıpırdamıyor, ağaçlar da kıpırdamıyor. Böylece bu ön hazırlıkları yapmış olduk. Şimdi oyun alanına zeplinleri ekleyebilirim.
Zeppelinler yine nesne aracı içinde bulunuyorlar. Zeppelin nesnesi şöyle bir nesne. Ancak ben zeppelinlerin mavi renk olmasını istiyorum. Şimdi oyun başladığında ben bu zeppelinleri vuracağım. Ama zeppelinlerle aynı yükseklikte uçmuyor olabiliriz. Dolayısıyla bu durumda zeppelinleri fırlattığım füzeler ve fişekler onu vuramayacaktır. Bunu test ediyorum. Bir zeppeline fişek atıyorum. Evet, vurabiliyorum. Füze attığım zaman da vurabiliyorum ve zeppelin ekrandan silindi. Demek ki bu yükseklikteki zeppelinleri kullanabilirim. Peki bu zeppelinlerin ne yapmasını istiyorum? Oyun alanı içinde yavaşça dolaşmalarını istiyorum. Zeppelini programlıyorum. Hep hareket et, gezin, yavaşça. Zeppelin çok hızlı hareket edebilen bir nesne değil. Dolayısıyla etrafta yavaşça gezinmesini istiyorum. Aynen böyle. Ben de onu fişeklerle böyle vurabiliyorum. Şimdi bu mavi zeppelinlerden bana çok miktarda lazım. Örneğin 5 tane. Çoğaltmak için 5 tane mavi zeplin ekleyip hepsini tek tek programlamak uzun süren bir işlem. Onun yerine bir hazır mavi zeplini kopyalayıp oyun alanının farklı bölgelerine yapıştırmak çok daha hızlı gidecek. Şöyle 5 tane mavi zeplin yapıştırdım. Oyunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi zeppelinler şu anda oyun alanı içinde geziniyorlar. Ben de onları böyle peşlerinden gidip vurabilirim. 5 mavi zeplin bana şu anda biraz az göründü. Birkaç tane daha ekliyorum. 6. 7. Bir tane daha ekleyelim. 8. Şimdi bir tane de kırmızı zepline ihtiyacım var. Bir zeplin daha ekliyorum. Bu zeplinin rengini değiştirmek için üzerine geldim ve rengini kırmızı yaptım. Puanlama kısmında biraz önce yapmış olduğum açıklamaları hatırlarsak, öncelikle puanlarımızı tutabilmek için bir scoreboard'a ihtiyacımız var. Onu yaratacağız. Ve bütün bu puanları hep jet uçağımız hesaplasın.
Eğer mavi zeplinleri bulursak 5 puan kazanacağız. Eğer vuruş gerçekleşti, zeplin renklerden mavi, kırmızı renkli scoreboard'u kullandığımızı düşünelim. Artı skor 5 puan kırmızı. Deneyelim. Mavi zeplinleri ateş ediyorum. Evet, her vurduğumda 5 puan kazanıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı scoreboard'um şimdiden 20 puan gösteriyor. Bir başka zepline gideyim. Evet. Eğer bu mavi zeplinleri çarparsak bu sefer de 5 puan eksilsin. Yani bu oyundaki amacımız zeplinleri dokunmadan onları vurmaya çalışmak. Programla eğer çarp mavi zeplin scoreboard'dan 5 puan çıkar. Hangi renk olduğunu da söyleyelim. Kırmızı scoreboard'dan 5 puan çıkar. Şimdi bunu deneyelim. Oyunu çalıştırdım. Mavi zepline çarptım. Eksi 5 puan. Zeplinlere çarptığım anda onları biraz da sürüklüyorum. Bu arada birden fazla kere çarptığım için gördüğünüz gibi sadece 5 puan çıkarmakta kalmıyor. Çarpım sayısı kadar, yani çarptığım sayı kadar 5 puanı çarparak puan düşüyor benden. Dolayısıyla aslında zeplinlere çarpmak oldukça kötü bir şey. Benden çok fazla puan eksiltiyor. Demek ki onlara çarpmamaya çalışmam lazım. Zeplinleri vurursak 5 puan kazanıyoruz. Çarparsak 5 puan kaybediyoruz. Eğer ağaçları vurursak yanlışlıkla, ağaçları hiçbir zaman vurmamamız gerekiyor. Eğer yanlışlıkla ağaçları vurursak o zaman da yine 5 puan kaybediyoruz. Şimdi onun programını ekleyelim. Eğer vuruş gerçekleşti, ağaç kırmızı scoreboard'dan 5 puan çıkar.
Deneyelim. Evet, bir ağacı fişekle vurdum. 5 puan eksildi. Bir başkasını da deneyelim. Evet. Bu da çalışıyor. Oyun alanında bir de kırmızı zeplinimiz var. O birazcık farklı. Kırmızı zeplini vurabilirsek eğer 20 puan kazanacağız. Ama eğer kırmızı zepline çarparsak 20 puan kaybedeceğiz. Yani kırmızı zeplin diğerlerinden daha tehlikeli. Programlayalım. Bakın, burada gördüğünüz mavi zeplin satırlarını yeniden kullanabilirim. Buradan kopyalayabilirim. Satırı kopyaladım. 7. satıra yapıştırıyorum. Eğer vuruş gerçekleşti, zeplin kırmızı, puan 20. Eğer kırmızı zepline çarparsak, eğer çarp zeplin kırmızı, 20 puan çıkar. Şimdi kırmızı zeplin denemek üzere oyunu başlattım. Kırmızı zeplini fişeklerle vuruyorum. 20 puan kazandım. Eğer çarparsam gördüğünüz gibi 20 puan kaybettim. Yine aynı şey kırmızı zeplin için de geçerli. Çarpma sırasında zeplini aynı zamanda sürüklediğim için ona uzun süre temas ediyorum ve birden fazla kere çarpmış oluyorum aslında. Dolayısıyla 20 puandan çok daha fazlasını kaybediyorum. Şimdi ortama bir de vurması daha zor olan, çok hızlı hareket ettiği için oldukça kafa karıştırıcı olabilecek olan UFO nesnelerinden ekleyelim. Gördüğünüz gibi UFO nesnesi böyle küçük bir nesneydi. Deneyelim yine UFO nesnesini vurabiliyor muyuz diye. Bizden daha yüksekte uçmasın. Bakın, UFO nesnesi bizden oldukça yüksekte uçuyor. Dolayısıyla biz bu nesneyi ne yazık ki vuramıyoruz. Bu durumda yüksekliğini biraz aşağıya almamız lazım. UFO nesnesi 5 birim yükseklikte uçuyor. 3 birime getirelim. Tekrar deneyelim.
Evet, şimdi vurabiliyorum. UFO nesnesinin programını, onun hareketini düzenlemek için şöyle değiştirelim. UFO nesnesi her zaman hareket etsin, gezinsin, biraz hızlı gezinsin. UFO nesneleri vurmak zor olsun. Deneyelim. Gördüğünüz gibi UFO nesnesi etrafta geziniyor. Ancak bu sefer gerçekten de hızlı. Küçük bir değişiklik. Normal hızla gezinsin. Arkadaşlar, oyun yaparken bu tarz ince ayarları sık sık denemeniz lazım. Gördüğünüz gibi UFO'nun normal hızı bile oldukça fazla. Biraz daha ince ayar yapalım. UFO nesnesi yavaş gezinsin. Oldukça yavaş gezinsin. Evet, şimdi oldukça mantıklı. Bizim vurabileceğimiz ve çok da fazla kafa karıştırmayan bir hızda etrafta geziniyor. Bu UFO nesnesinin de mavi renkte olmasını istiyorum. Ve biraz önce zeplinlere yaptığım gibi nesneyi kopyalayıp oyun alanının farklı bölümlerine yapıştırıyorum. Oyunu başlattığımda gördüğünüz gibi şimdi etrafta çok miktarda UFO ve zeplin geziyor. Tabii bizim UFO'ları vurduğumuz zaman ya da UFO'lara çarptığımız zaman ne olacağını da yine programda belirlememiz lazım. Jet uçağının programını açtım. Bakın, gördüğünüz gibi program oldukça kalabalık bir hale geldi. Şimdi biraz düzenleyeyim. Zeplinlerle ilgili olan satırları bir araya topluyorum. Takip etmesi kolay olsun diye. Aynı şeyi, aynı satırları UFO'lar için de kullanacağız. Dolayısıyla tek tek kopyalarını alacağım. Önce yapıştırayım aşağıya. 5. satırın kopyası. 6. satırın kopyası ve 7. satırın kopyası.
Tabi bu satırlar zeplinler için düzenlenmişti. Ben şimdi bunları tekrar UFO nesneleri için düzenliyorum. Mavi UFO'yu vurursak 5 puan kazanacağız. Mavi UFO'ya çarparsak 5 puan kaybedeceğiz. Kırmızı UFO'yu vurursak, henüz sahnede kırmızı UFO yok. Birazdan ekleyeceğim. 20 puan kazanacağız ama kırmızı UFO'lara çarparsak 20 puan kaybedeceğiz. Peki kırmızı UFO'lar nerede olacak? Onu da birazdan göreceğiz. Şimdi geldik kırmızı UFO'lara. Biraz önce programlarken kırmızı UFO'lara 20 puan verdik. Demek ki bu UFO nesneleri önemli bir iş yapacaklar. Bu yüzden vurmak zor olacak ve vurduğumuz zaman da yüksek puan alacağız. Gerçekten de UFO nesnelerini oyunu kazanmamızı sağlayacak olan yıldızı korumakla görevlendireceğim. Dolayısıyla yıldızı ekranın şu bölümüne yerleştiriyorum. Çok küçük görünüyor. Biraz büyüteyim. Ayarlar bölümünde, ayarları değiştir bölümünde yıldızı hareketsiz ve yaralanmaz yapalım. Dolayısıyla yanlışlıkla yıldızı vurursak ekrandan silinmesin. Yıldızın yanına bir kale ekledim. Kalenin rengini de mor olarak değiştirdim. Bu kale yıldızı ele geçirmemizi biraz daha zorlaştırmak üzere onun önünde duruyor. Ve bu bölgeyi koruyan iki tane kırmızı UFO olacak. Ve bu kırmızı UFO'ların da ben bir patika üzerinde hareket etmesini istiyorum. Öncelikle patikayı yaratayım. Patika da yine kırmızı renkli olsun. UFO'larımız bu patika üzerinde uçacaklar. Ve patikanın yüksekliği de yine UFO'larla aynı olsun. Yükseklik değiştir. UFO'lar 3 birim yüksekte uçuyorlar. Patikayı da yine 3 birime çıkartıyorum. Eğer patikalar çok alçakta ya da çok yüksekte kalırsa üzerinde uçmakta olan, onu izlemekte olan UFO'ları vurmamız mümkün olmaz. Dolayısıyla bizim jet uçağımızla aynı yükseklikte olması gerekir. Biraz yaklaşalım. Buradaki parçanın da yüksekliğini değiştiriyorum.
Şimdi bu patikayı izleyecek olan iki tane kırmızı UFO ekliyorum. Nesne aracında tıkladım. UFO. Rengini kırmızı olarak belirledim. Programında hep hareket et. Patikada biraz hızlı hareket etsin. Çabuk. Bayağı hızlı hareket etsin. Ve rengi de kırmızı. Kırmızı patikayı takip edecek. Oyunu başlatalım. Gördüğünüz gibi burada kırmızı patika üzerinde çok hızlı hareket eden bir UFO var. Bu UFO'nun uçuş yüksekliğini yükseklik değiştir bölümünde 0 olarak belirleyeceğim. Böylece UFO patikanın kırmızı küreleri üzerinde onlarla aynı yükseklikte uçacak. Bu kırmızı UFO kırmızı patikayı takip ediyor. Bir UFO daha yerleştireceğim. Onun da rengi yine kırmızı olacak. Dolayısıyla bu UFO'nun kopyasını alıyorum. Onu da yolun diğer tarafına yapıştırdım. Bir patikaya daha ihtiyacım var. Aynı patika üzerinde yürümesinler. İkinci patika biraz daha dışta. Yine 4 küreden oluşuyor. Rengini mavi yapalım. Ve yine kürelerin yüksekliklerini 3 olarak belirleyelim. Ok tuşlarını kullanabileceğiniz gibi gördüğünüz gibi burada şu anda yapıyorum. Mouse'u da kullanabilirsiniz yükseklik ayarı yaparken. Yeşil çizgiye dokunup sürüklediğimde mouse'la yükseklik ayarı yapmak mümkün. Yine ince ayarı ok tuşlarıyla yapabiliriz. Evet. İkinci kırmızı UFO kırmızı patikayı değil mavi patikayı takip edecek. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada çok hızlı hareket eden iki tane UFO var. Belki de bu kadar hızlı hareket etmeleri biraz fazla hızlı. Dolayısıyla hemen bir ince ayar yapıyorum. Biraz daha yavaş hareket edebilirler. Aynı şeyi diğer UFO için de yapıyorum.
Bu ince ayarlar oyun tasarımı sırasında sık sık yapılması gereken, her an oyun bittikten sonra bile oyunu oynarken yeterince eğlenceli bulmadığınız anlarda her zaman yapabileceğiniz, hatta yapmanız gereken ayarlar. Çünkü oyunun tasarımı neredeyse hiçbir zaman bitmez. Her zaman oyunun zorluk derecesini, eğlence seviyesini değiştirebiliriz. Deniyorum. Evet, şimdi biraz daha takip edilebilir, vurulabilir hızdalar. Biraz önce yerleştirmiş olduğum kale ayarlara baktığım zaman yaralanmaz değil. Şimdi biraz daha zorlaştıralım. Bu kaleyi kopyalayıp yan yana yapıştırarak gerçekten de yıldızı korumalarını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi artık bu kaleleri geçip yıldıza ulaşmak için onları ekrandan silmek lazım. Çünkü uçak nesnesinin aradan uçarak geçmesi mümkün değil. Evet. Çok iyi korunan bir yıldız var. Önünde 3 tane kale. Onun önünde devriye gezen 2 tane kırmızı UFO. Ve etrafta bize engel oluşturan çok sayıda mavi zeplinler ve mavi UFO'lar. Ve dikkat etmemiz gereken de bir kırmızı UFO var. Bütün bunları temizleyip yıldızı ele geçirip oyunu kazanmak istiyoruz. Ve bütün bunları yaparken de oyun dışında ağaçlara çarpıp ya da UFO'lara ya da zeplinlere çarpıp puanımızı sıfırın altına düşürmemek istiyoruz. Biraz önce ilk oyunumuzu tamamladık. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde kaçabilen nesnelerle ilgileneceğiz. Görüşmek üzere.